Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Evime hoş geldiniz arkadaşlar. Şu güzel deniz manzarasıyla açılışımı yapayım dedim. Kahvaltımızı hazırladık. Sadece çayları dolduracağım. Normalde Rıza da izinliydi bugün on dokuz Mayıs dolayısıyla ama göreve çağırdılar ve göreve gitti. Kızlarımla güzel bir kahvaltı yapacağız. Buraya bir de kıymalı yumurta gelecek. Yumurtamı pişiriyorum şu anda. Az bir şey patates kızarttım. Eskisi kadar yemiyorlar. Bıktılar herhalde ama yine de istiyorlar. Tosttan da bıktılar. Artık ne yapacağımı şaşırıyorum. Yumurtayı da bugün kıymalı yapayım dedim. Onlar soğanlı, biberli, yok menemen falan o tarz yemiyorlar arkadaşlar. Omleti sade ya omlet olacak ya da işte böyle ya sucuklu ya kıymalı olacak. Her neyse kahvaltılıkları çıkardım. Çayları dolduracağım. Şurada güzel bir kahvaltımızı yapalım. Yumurtamı da getireyim ekmeğimle birlikte. Böyle sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sofra başındaysanız hepinize afiyet şeker olsun. Birazdan görüşürüz bakalım. Kahvaltılar yapıldı. Sofrayı topladım. Bulaşıkları da makineye koydum. Hazırlandım. Nereye gidiyorum? Dişçiye gidiyorum arkadaşlar. Bir buçuk aylık diş tedavimizin nihayet sonuna geldik. Bugün yeni porselenlerim takılıyor. Git gel git gel, gerçekten Ramazan'ın ilk günü başlamıştım. O günden beri uğraşıyorum biliyorsunuz. Diş etlerim yeni yeni düzelmişti zaten. Ölçüyü de geçen hafta almıştı. Bir hafta sürmedi hazırlaması. Bugün takacak işte. Gidiyorum bakalım. Vallahi heyecanlıyım yine. İnşallah güzel olmuştur. Bu geçicilere de alışmıştım yani. Bayağı bir artık kendi dişim gibi olmuşlardı. Bunlar çıkıyor bugün. Daha kibar bir porselenler gelecek. Tam sekiz tane kaplama. Bitti çok şükür. Neyse çarşıda görüşürüz bakalım. Kızlar tabii ki babaanneye gidiyorlar. Çünkü hava yağmurlu görünüyor. Duru'ya dedim aslında sen benimle gel. Hani seni de getireyim yanımda diye. Yok istemiyor. Ben çarşıya falan gelmeyeceğim diyor. İyi dedim, ben bir taktırıp geleyim. Çok uzun sürmez işim zaten. Görüşürüz bakalım.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kanki? İyi, afiyet olsun. Valla ben de yeni indim Zonguldak'a. Aynen. İşlerimizi halledeceğiz. Hoş bulduk.
Evet, çarşıya indim arkadaşlar. Ve bu dişçiye son kez geliyorum. İnşallah bir daha diş sıkıntısı yaşamam. Tedavimin son günü biliyorsunuz.
Eve geldim arkadaşlar. Sonuç hüsran. Dişlerimin bu tarafı doktora nedense bir olmadı gibi geldi. Tekrar e, porselenleri laboratuvara geri yolladı. Pazartesi on bir buçukta gel Elif dedi. Geçici dişlerim ve ben eve geri döndük. Ellerimiz bomboş döndük. Bugün bitiyor zannediyordum. Sizi de böyle sıktım belki, yani git gel git gel. Ee, bahsetmeyeyim diyorum ama bir yerlere giderken illaki konusu geçiyor. Yani çok dile getirmek istemiyorum aslında ama bugün bitiyor diye ne güzel sizlerle sevincimi paylaştım ama olsun, pazartesiye kaldı. Doktor da diyor ki acele etme yani temiz olsun, güzel olsun, hani ömür boyu kullanacağın bir şey olsun diye uğraşıyor zaten. Ee, çok da memnunum, çok da ilgili. Pazartesiye kaldı yani anlayacağınız. Ben şimdi ne yapacağım? Dün sardığım yaprağı pişirmeye koyayım. Ondan sonra yanına da yeşil mercimek çorbası yapayım güzel. İlave bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Sonra da evi süpüreceğim hemen. Ee, bulaşıklarım vardı, öylece bırakmıştım. Onları bir halledeyim. Sonra da bir Nescafe içerim artık. Önce sarmamızı koyalım, pişsin bakalım. Üzerine biraz pul biberle sumak gezdirdim. Biraz tuz gezdirdim. Limon koydum. Şimdi tabak kapatalım. Yağını en son koyarız. Ben ortalığı toparlayana kadar çorba da pişti, sarma da pişti arkadaşlar. Altını kapattım da hala kaynıyor tabii. Şöyle mis gibi arpa şehriyeli yeşil mercimek yaptım. Üzerine de çok az maydanoz kıydım. Ben çok yakıştırıyorum, güzel oluyor. Bunu Azra ile Rıza çok seviyorlar. Duru pek böyle iştahlı yemiyor ama gene de yer yani. Sarmamız da burada. Bir tane tadına baktım. Hatta şöyle açayım da biraz soğusun. Gayet güzel pişmişti. Tadı da lezzetliydi yani. Böyle arkadaşlar, bugün başka yemek yapmam. Salata yaparım yanına, o şekilde yeriz. Rıza da işte altıya doğru geleceğim dedi ama ben şimdi ne yapacağım? Bir kase çorba içeceğim. Acıktım. Duru'ya da vereyim hatta. Saatler dokuzu gösteriyor ancak gelebildim. Vallahi video falan çekmedim akşam. Yemeğimizi yedik, sofrayı topladım. Oturdum, uzandım. Hiçbir şey yapasım gelmedi ondan sonra da. Şimdi de camdaki kıza bakıyoruz. Çayımı demledim. Vallahi aslında tatlı almaya gidecektim Akbal'a. Bir ara şey yapayım dedim, kek yapayım çayın yanına dedim. Ondan da vazgeçtim. Neyse Akbal'a çıkayım bir şeyler bakayım dedim oradan. Onu da vazgeçtim. Oturdum şimdi dizi izliyorum arkadaşlar. Birazdan çayları doldururum. Böyle yani videoya devam etmedim. Belki yarın devam ederiz bu videoyu da bilmiyorum. Çok fazla bir şey çekemedim zaten. Biraz e, üst dişlerim sızladı benim bugün. O da benim modumu düşürdü zaten. Bir olmadı ya.
Tam üstüne ortada.
Hayırdır, ben sizi tanıştıracaktım. Sen erken davranmışsın.
Güzeller güzeli Gülcihan Hanım'la tanışmadan edemedim.
Ertesi günden selamlar hepinize. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün daha iyiyim. Dün vallahi videoya devam edemedim. Neyse dedim, cumadan devam ederim. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Spora gidip geldim. Kayınvalidemdeyim. E, bulaşıkları vardı. Akşam hiç yıkayamamış. Tencerelerini falan boşalttım. Güzel mutfağını tertemiz yaptım. Şimdi makine kuracağım. E, mutfağıyla oturduğu odayı bir süpüreyim. Koltuk örtülerini falan sirkeleyeyim. Biraz böyle işlerini yapayım dedim. Dün çok başı dönmüş dün akşam. Hiç dedi akşam bulaşıklarını falan yıkayamadım dedi. Makinesi de doluydu. Oraları ayarladım. Duru'yla çay içmişler, kahvaltı yapmışlar. Ben zaten Duru'ya yedirmiştim. Neyse ben de bir saat gidip geldim. Şimdi iş yaparken bir selam vereyim dedim sizlere. Hava güzel bugün. Ee, evi süpürelim, koltuk örtülerini havalandıralım, yastıkları falan şöyle bir kabartayım. Ondan sonra da eve geçeceğim arkadaşlar. Yemek falan yapmam lazım. Elde yıkanacakları da yıkadım, makineye ayarladım. O sarı bez kötü olmuştu. Onu çamaşır suyuna bastım. Yeni çıkardım bir tane. Şu karşı duvarı sildim. Şimdi salona gidiyorum. Burada ilaçları falan var. O koyuyor kenara ama oraya sehpa koyacağım. Onun üzerine alacağım. Şu örtüleri bakın. Bir şeyler dökülmüş. Bunları güzel sirkeleyeyim ben şimdi. Buraları bir temizleyelim. Oradaki tansiyon aletiyle ilacımı elleme dedi. Birazdan bakacakmış. Onları o yüzden kenara koydum arkadaşlar. Şunları kabartacağım. Önce bir örtüleri alalım. Elisa'yı mı çağırıyorsun? Elsa ile oynuyor hayal dünyasında.
Ben sirkeleyim onları.
Ben sirkelerim. Ha.
Saati iki yaptık arkadaşlar. Şimdi Duru'yu aldım. Doğru eve gidiyoruz. Evde de işlerim var. Yemek yapılacak. Hep bir koşturma vallahi günlerimiz. Önce bir markete gireyim. Marketten alacaklarım var. Evet, yemek koymadan önce bulaşık vardı birkaç tane. Onları yıkadım. Ne yapacağız? Kek yapacağız Duru'cumla. Çünkü dün istemişti, dün akşam, yarın yaparız kızım dedim. Bugün malzemeleri çıkardım. Şöyle klasik bir kek yapalım. Anne keki olsun değil mi Duru? Kalıbımı yağladım, birazcık un serptim. Azıcık damla çikolata koydum. Hem sade karışıma, çok fazla değil de kıvamı da bu şekilde bakın. Kakaolu karışımım da burada. Onu da güzel karıştırayım ben. Tek elle olmuyor. Kekim hazır arkadaşlar. Şöyle biraz gelişi güzel de karıştıralım. Hep katlı katlı yaptım. Bir kat ondan, bir kat ondan. Güzel olur inşallah, bakalım. Kekimiz fırından çıktı arkadaşlar. Biraz soğusun, ondan sonra ters çevireceğim. Güzel kabardı görünüyor. İnşallah içi de güzel pişmiştir. Sorunsuz da çıkar bakalım. Şimdi Azra geldi okuldan. Yemek işimi de ayarlamıştım. Onlar pişiyor. Birazdan yemek yerler. Kekimizi sorunsuz fırından çıkardık. Şimdi bir dilim keseceğim. Tabii ki tadım testi yapalım hemen. Damla çikolatalar da yapışmamış. Kalıptan direkt çıktı zaten. Bir tane kestim Duru'ya. Şimdi vereceğim, meyve suyuyla istedi. Arası da tam istediğim gibi olmuş. Bir tane de ben yiyeceğim kahveyle. Azra şu an yemeyecekmiş. Böyle arkadaşlar. Klasik kekimiz güzel oldu yani. Saat beşe geliyor. Vallahi üşenmedim, bir çay demledim arkadaşlar. Rıza henüz gelmedi ama yetişir o da. Canım böyle çay istedi. Bu fincanlarımı da yeni aldım. Göstermemiştim size. Şunu kapatayım da. Dün dişçiden çıkınca Aksu'ya girmiştim. Böyle bakın, küçük yani minnoş bir şey. Tanesi yedi buçuk liraydı. dört tane aldım böyle. Biz fincanda sevdiğimiz için. Alt deseni de hoşuma gitti. Islatalım bakalım. Şarkı açacağım anneciğim, dur.
Açmayayım mı? Tamam, açmayayım, sen yat orada. Böyle bana afiyet olsun bakalım. Saati sekiz yaptık. Ben yengeme geldim arkadaşlar. Rıza yemek yedikten sonra haberlere bakıyordu. Dedim ben yengeme yaprağını verip geleyim. Hem de dedim belki otururuz, birer kahve içeriz diye geldim. Ama şimdi bir demlik daha çay yaptık. O da çay içmemişti. Oturuyoruz balkonda, hemen çay soframızı da göstereyim size. Yengem dün böyle traliçe yapmış ki onun traliçesi çok güzel olur. Burada kurabiyeleri var. Ben de çayla belki ya da kahveyle yeriz diye kek getirmiştim. Bugün bol kalorili bir çay saati oldu bizim için. Bizlere afiyet olsun bakalım. Bayağı bir sohbet muhabbetten sonra artık eve gidiyorum arkadaşlar. Bir ara yürüyüşe gidelim dedik Rızaların çalıştığı yere. Ondan sonra da lafa daldık, sohbete daldık. Neyse dedik yarın akşam yürürüz. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Havada böyle ılık ılık güzel. Bu Zonguldak merdivenlerinden çekiyorum arkadaşlar. Bugün bu merdivenleri kaçıncı inip çıkışım vallahi. Neyse. Artık burada da videomu kapatayım. Eve gidince videomu editlerim. Böyle iki günlük bir video oldu. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.